İçin bugün başkent Ankara'daydılar. Türkiye'nin dört bir yanından geldi sağlıkçılar. Yeni aile hekimliği yönetmeliğinin çekilmesini talep ettiler.
Bir hastaya 5 dakika ayırabiliyoruz, 10 dakika ayırabiliyoruz. Günde 40-50 hasta bakıyoruz. Nöbetlerde 24 saat çalışıyoruz. İş tanımımız belli değil, iş yükümüz fazla.
Aile hekimleri Türkiye'nin dört bir yanından başkent Ankara'ya gelerek özlük hakları için seslerini duyuruyorlar.
Ben Trabzon'dan geldim. Entegre hastanelerin tekrar mesaisinin gündeme alınması, esnek mesailerin kaldırılması ve bizim işletmeci gibi muamele görmememiz en büyük ricam.
Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu'nun çağrısıyla bir araya gelen hekimler, Sağlık Bakanlığı'nın yeni yönetmelik taslağının geri çekilmesini talep etti.
Eğer bu böyle çıkarsa emin olun aile hekimlerinin büyük kısmı istifa etme aşamasına gelecektir.
Biz bilime uygun hekimlik yapmak istiyoruz.
Muayenelerin ardından hekimlerin puanlama sistemiyle değerlendirilmelerinin de yolunu açacak olan yönetmeliğin onur kırıcı olduğunu söyledi hekimler. Sağlıkta şiddete vurgu yaptılar.
Hastayla, bireylerle, biz yardımcı olmak istediğimiz insanlarla karşı karşıya bırakılıyoruz maalesef.
Öyle bir yönetmelik çıkıyor ki hastayı muayene edip ilaç yazsan suç, hastayı muayene edip sevk etsen yine suç. Hasta senin tipini beğenmese sana puan verecek, ona bağlı da maaş alacaksın. Bakın böyle bir onursuzluk nerede görülebilir yani?